Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Vatoz Köşkü'ne hoş geldiniz. Hafta içi bir kısa bir videocuk atayım istedim. Şimdi bu videonun konusu ne olacak? Tasarımla ilgili olacak. Şimdi benim burada daha önceden almış olduğum flamewood'lar var arkadaşlar. Genellikle bunlarda aquascaping tasarımlarında falan kullanıyorlar daha çok. Ben bu flamewood'lardan bir ağaç gövde tasarımı oluşturmak istiyorum. Yani bir ana gövde oluşturup böyle dalları aşağı doğru biraz daha böyle bir geniş açılı bir tasarım yapacağım. Bunu da nerede kullanacağım onu göstereyim hemen. Onu da buradaki akvaryumda kullanmak istiyorum. Benim burası 120'ye 40'a 50 Koridoras boylandırma tankım normalde. Ama ben hem Koridoras yavrularını hem de kendime ayırdığım vatoz yavrularını buraya atıyorum boylandırmaya. Normalde cama cam bir akvaryum. Kum olmayan. Şimdi buradaki vazoları falan çıkartacağım. Tam böyle ortaya gelecek şekilde böyle bir vatozların da saklanabileceği güzelce bir ağaç tasarımı yapacağım flamewood'lardan. Kendi zevkime göre yapacağım daha çok. Yani benim çoğu akvaryumlarım zaten üretim akvaryumu ama yani içim el vermiyor boş öyle durmaya. Ama tamamen doğal bir tasarım olacak. Kullanacağım malzeme de tamamen doğal. Çünkü zamanla flamewood'lar yumuşuyor. Yumuşadığı zaman da vatozlar onlardan besleniyor. Midelerine de çok iyi geliyor. Tamamen yani doğal, balıkların doğal habitatında bulunan bir tasarım yapıp koyacağım. Güzel de olacağını düşünüyorum. Belki üzerine biraz da mos ekebilirim. O da iyi olur diye düşünüyorum. Bakalım bir şeyler yapacağım. Şöyle göstereyim tekrardan. Bakalım bir ana gövde falan oluşturacağım. İstediğim bakalım modeli falan yapabileceğim mi? Bunu da yaparken hızlı yapıştırıcı kullanacağım. Yani akvaryum herhangi bir salınım yapmıyor Zarar vermiyor. Genellikle zaten tasarımlarda daha çok bunları kullanıyorlar. Hızlı yapıştırıcıyı kullanıyorlar. Bitki yapıştırıcısı da kullanabilirsiniz ama onların tüpleri çok az milim yetmez yani. Biraz da pahalı. Yetiştiremezsiniz. Ama hızlı soğutucu kullanarak hemen yapabilirsiniz yani. Güzel de pratik de bir şey. Ondan sonra baktınız ki hoşunuza gitmiyor, sökersiniz. Şimdi ben bunları tabii kendi zevkime göre şey yapacağım. Ben de gravür makinesi var, keseceğim. Yani bakalım nasıl bir tasarım çıkartacağım, fikrim nasıl değişecek. Bunu göstereceğim size arkadaşlar. Hadi şimdi hep beraber tasarım hazırlığına geçelim. Evet, şimdi ağaç dallarını keseceğiz. Keseceğimiz için de şöyle göstereyim. Gravür makinesi var bende, şarjlı. Onu kullanacağım. Kullanışlı. Sizde de varsa kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ya da el testeresi varsa onunla da yapabilirsiniz. Ben şimdi onu kullanacağım. Bunu bir geçelim. Evet, şimdi kullanacağım testere de 32 milimetrelik 8x6'lık bir şey kullanacağım. Böyle aman aman büyük kullanmayacağım çünkü kesiyor yani. Dallar zaten ince. Bunu kullanacağız. Şimdi, bu tamam. Bunu yaparken de biraz dikkatli yapın. Elinizi melinizi kesmeyin arkadaşlar. Gravür makinesi ufak ama tehlikelidir yani. Şöyle göstereyim. Bakın çalışıyor zaten. Biraz yalpalaması var ama.
Şimdi kullanacağım ana gövdeler şunlar olacak. Şöyle göstereyim. Yani temasını şu şekilde şöyle oluşturacağım ama şimdi benim akvaryum yükseklik mesafesi, yani akvaryum yüksekliği ile sehpa arasındaki aralık biraz dar olduğu için ona göre ayarlamak istiyorum. Tam şuradan kessem yeter onları. Evet arkadaşlar, bu iki parçayı kestim. Ayırdım yani, onlar burada. Şimdi gövde yapımına başlayacağız bakalım. Tamamen bu hayal gücünüze bağlı arkadaşlar. Yani akvaryumun hem derinlik, görsellik verme açısından hem gözünüze hitap edecek şekilde bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Üstüne yaprak, rizomlu bitkiler falan, alüvyat, java falan da ekebilirsiniz buna. Tamamen sizin görsel tercihinize kalmış bir şey. Şimdi bu zaten şey olacak, ana gövde olacak. Şöyle göstereyim. Suya girdiği zaman beyazlık gözükmesin. Yani yapışkan gözükmesin yani şu. Kestiğim dalların tortuları çıkıyor. Onları böyle üzerine serpiştiriyorum ki irite durmasın diye. Şuraya aynı bir şey. Anlamasın.
Ya bu sakın izlerken şey demeyin yani, hani bu akvaryumu bu kitlemiş falan diye. Ben akvaryum boş durmasın diye, elimde de fazla artmıştı dallar. Onun için kullanıyorum yani. Hani biyotop akvaryumu veya işte bitkili akvaryum falan yapmıyorum yani. Yani sonuçta benim üretim yapıp boylandırdığım bir akvaryum. Bu da sağlam oldu. Şöyle göstereyim. Şimdi arkasına bir destek yapacağız bunu. Dursun diye. Ben bunu kıracağım mecbur. Tamamen göz kararı bir şey yapıyorum. Daha net bir şekilde gösteririm. Şöyle göstereyim. Tamamen doğal bir şey yaptım. Şimdi bunu daha net göstereyim strafor arkasında. İyi görünüyor. Evet. Tasarım bitti arkadaşlar. Şu şekilde yaptım. Tamamen hem balıkların da saklanabileceği, akvaryuma da ayrı bir hava katacağı kolay, basit bir ağaç gövdesi yaptım. Yani bunun şu kısımlarına, buralarına Java Fern veya Anubias ekebilirsiniz. Yani rizomlu bitkiler, toprağa ekilmeyen, taşa ve kütüğe sabitlenen bitkileri ekebilirsiniz. Veya moz ekebilirsiniz üzerlerine. O sizin tamamen tercihinize kalmış bir şey.
Şöyle göstereyim. Fazla abartmadan böyle orta seviye, yani yüksekliği nereden baksanız bir 25 santim falan olan, genişliği de bir 16-17 santim civarında kök yaptım. Bunun üzerine Anubias bende var ama hatta budamam gereken Anubias var. Ama şimdilik bir şey koymayacağım. Normal sade bir şekilde koyacağım. Tam aralığa göre yaptım. Yani şunun aralığına göre de bakalım, inşallah o aradan geçer. Şuraya ortaya bir yere koyacağız. Evet arkadaşlar, siz de bu şekilde yatı köklerden, flamavutlardan tasarımlar yapabilirsiniz. Yani plastik malzemelerden daha çok ya da böyle ben o kırmızı mesela testi veya küpleri koymam da benim hatam mesela. Onlar zamanla salınım yapan malzemeler. Çıkartacağım onları da oradan. Şimdi zaten daha çok böyle köklerden böyle tasarımlar yapıp ondan sonra üzerlerine işte bitkiler falan ekebileceğiniz tamamen doğa habitata yakın bir balıklar için işte gizlenme alanları veya dekorlar yapmaya çalışın. Ki akvaryumunuz tamamen natürel olsun arkadaşlar. Hafta içi videosu da bu şekilde oldu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdi akvaryuma koyduktan sonra da görüntüyü atacağım sizlere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Vallahi çok güzel oldu. Tabii bunun üzerine bitki gelse daha da güzel olur. Java Fern veya Anubias gibi. Şimdilik bakalım böyle bir kalsın. Bir salınımını falan yapsın kök. Şöyle göstereyim. Gece modunda şu an zaten. Yani hem vatozların da saklanabileceği rahat rahat. Zaman içerisinde onların da tüketebileceği tamamen natürel gizlenme bir alan. Vallahi bence çok güzel oldu ya. Durum bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Herkese keyifli, sağlıklı hobiler diliyorum. Tekrardan kendinize iyi bakın.